Milli servetin dağılımında daha mükemmel bir adalet ve emek sarf edenlerin daha yüksek refahı milli birliğin muhafazası için şarttır. Bu şartı daima göz önünde tutmak milli birliğin temsilcisi olan devletin önemli vazifesidir. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisini vurguladığı söylenebilir? A. Halkçılık. Halkçılık cevabımız olmayacaktır. Halkçılık eşitlik, adalet, halkın çıkarları doğrultusunda yapılan faaliyetlerle halkın refah seviyesinin yükseltilmesidir. Yukarıda verilen cümlede buna benzer ifadeler kullanılmıştır. Ancak asıl vurgu bu kısımda olmadığı için halkçılık ilkesine gidemiyoruz. B. Devletçilik. Doğru cevabımız devletçilik olacaktır. Çünkü yukarıda verilen ifadede daha mükemmel bir adalet ve emek sarf edenlerin daha yüksek refahı milli birliğin muhafazası için şarttır. Bu şartı daima göz önünde tutmak milli birliğin temsilcisi olan devletin önemli vazifesidir ifadesi devletin bunu yerine getirmesi vurgusunun yapıldığının göstergesidir. C. Laiklik. Laiklik de doğru cevabımız olmayacaktır. Din ve vicdan hürriyeti, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması vurgusu yapılsaydı bu seçeneğe gidebilirdik. D. İnkılapçılık. İnkılapçılık da doğru cevabımız olmayacaktır. Bir takım yeniliklerin yapılması, mevcut kurumların kaldırılarak yerine yenilerinin getirilmesi ifadesi vurgulansaydı D seçeneğine de gidebilirdik. E. Milliyetçilik. Milli birlikten yukarıda verilen cümlede söz edilmiştir. Ancak bunun devlet tarafından sağlanması gerektiği vurgusu yapıldığı için milliyetçilik ilkesine de gidemeyiz.